Merhaba çocuklar. Bugün birlikte verilmeyen toplananı bulma işlemini öğreneceğiz. Öğretmenim, verilmeyen toplananı bulma işlemi nedir diye soracaksınız. Şimdi birlikte yapacağız. Biz dün ne işledik? Toplama işlemini.
Toplama.
Toplama işleminde birinci toplanan, ikinci toplanan ve toplam vardı. Burada ise son konu bizden şunu istiyor. Ben sana birinci veya ikinci toplanandan birini vermiyorum.
Niye?
Saklıyor öğretmenim.
Onu
Niye vermiyor öğretmenim?
bizden saklıyor. Onu bizim bulmamızı istiyor. Diyor ki biraz da siz bulun. Her şeyi ben vermek zorunda mıyım?
He.
Zorunda mıdır? Değildir.
Saklambaç gibi öğretmenim.
Aynen öyle, saklambaç gibi. Bazen bizden saklanarak onu bulmamızı ister. Biz de bunu bulacağız. Biliyor musunuz? Çok kolaydır. Hemen yapalım mı?
Yapalım öğretmenim.
Yapalım. Şimdi çocuklar, burada bize neyi vermiş?
4.
4. Yani bu nedir?
Toplanan.
Birinci toplanan.
Birinci toplanan.
Birinci toplanan.
Peki burada bize bir şey vermiş mi?
Hayır.
Vermemiş. Toplamı vermiş mi?
Evet.
Vermiş değil mi?
Evet öğretmenim.
Çocuklar, biz ne yapıyorduk toplama işleminde? Her iki toplananı toplayıp toplamı buluyorduk. Yani birinci toplananın üzerine ikinci toplananı ekliyorduk değil mi?
Evet öğretmenim.
Neyi buluyorduk? Toplamı. Burada bize neyi vermemiş?
İkinci toplanan.
İkinci toplananı vermemiş. Biz şimdi bunu bulacağız.
Öğretmenim.
Efendim oğlum.
Şimdi bize bir kutu vermiş. O kutuyu verip toplananı mı alacağız?
Evet. O kutuyu bulup birinci toplananı ekleyip toplamı bulacağız.
Ha, anladım.
Anladın mı oğlum?
Anladım.
Şimdi hep birlikte yapalım. Çocuklar, biz ikinci toplananı bulabilmemiz için birinci toplamın üzerine 7'ye doğru ilerleyeceğiz. Hep birlikte gidelim mi?
Evet.
Gidelim. Birinci toplananımız kaç?
4,
4.
O zaman 7'ye doğru ilerleyelim. 5, 6,
5.
7,
7. Kaç adım gittik?
3,
3.
3 adım ilerledik. O zaman ne yapıyorum? Ben geliyorum. Birinci toplananıma 7'ye kadar gittiğim sayıyı ekliyorum. 7'ye kadar kaç adım gitmiştim?
3 adım öğretmenim.
3 adım. O zaman ben ikinci toplanana kaç yazacağım?
3,
3.
3 yazacağım çocuklar. Bunu bir bu şekilde yapabiliriz. Bir de farz edelim ki bir yürüyüş yolundayız ve oradan 1'den 20'ye kadar kutucuklar var. Ve biz de 4. kutucuktayız. Kaçıncı kutucuk?
4.
Dördüncü kutucuk.
4. kutucuk.
Aa, Cihan'ı çizdi.
Peki oyun bana kaçıncı kutucuğa gitmemi istiyor?
7.
7.
7. kutucuğa kadar gidecek miyim?
Evet.
Evet. Nereye gideceğim?
7.
7'ye gideceğim. Hadi o zaman bulunduğumuz yerden 7'ye doğru ilerleyelim. Bakalım kaç adım gideceğiz.
Öğretmenim sıradan mı geçeceğiz?
Sıradan mı gidelim?
Hayır.
Ne oldu?
Öğretmenim yolda gidelim.
Yolda gidelim. O zaman hep birlikte gidelim. 4'ten 7'ye doğru hep birlikte kaç adım attığımızı sayalım. 4, 5, 6, 7.
5, 6, 7,
Bakalım kaç adım atmışız. 1, 2, 3.
3,
Kaç adım attık?
3 adım. 3 adım.
3,
O zaman ben ne diyorum? 4 üzerine 3 eklersem kaç oluyor?
7,
7.
O zaman ikinci toplananım kaç benim?
3,
3. Anlaşıldı mı çocuklar?
evet,
Evet.
Tuna doğru söyle, anladın oğlum. Vallahi bence sen beni dinlemedin. O zaman bu soruyu da beraber çözelim, tam anlaşılsın. Şimdi çocuklar, burada bize hangisi verilmemiş?
Birinci toplanan öğretmenim.
Birinci toplanan verilmemiş değil mi? İkinci toplananı vermiş mi?
Evet.
Vermiş. Kaçtır?
3,
3.
3. Kaça gidiyor?
7,
7.
7'ye. O zaman ben ne yapacağım yine? Biraz önce yaptığım gibi birinci toplanandan toplama doğru ileri gittik değil mi?
evet,
Ona doğru yürüdük ve adım sayımızı geldik yerine yazdık. Burada da aynısını yapacağız. İkinci toplanan vermiş. O zaman 3'ten kaça gideceğim ben?
7'ye,
7'ye.
7'ye gideceğim. Hadi o zaman hep birlikte tekrar gidelim. Kaçtır?
3,
3.
3.
Kaça gideceğiz?
7,
7'ye.
Hep birlikte sayalım o zaman. 4, 5, 6, 7.
5. 6. 7.
Kaç adım attık?
4,
4.
Toplam kaç adım atmış olduk?
4,
4.
4. O zaman ben 3'e 4 eklersem kaç olacak?
7.
7.
7 olacak. Anlaşıldı mı?
Ha.
Evet.
Öğretmenim üsttekinin aynısı ama.
Evet, üsttekiyle aynısı. Biz dün ders anlatırken bahsetmiştik. Her iki toplanın yeri değiştiği zaman sonuç değişmez. Ama burada tek fark var. Burada ikinci toplananda 3 vermişti bize. 3'ün üzerine 4 adım ilerledik. Burada ise birinci toplananda 4 vermişti. 7'ye doğru gittiğimizde 3 adım ilerledik.
Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim.
Efendim oğlum.
Öğretmenim yukarıdakinde ikinci toplanan saklanmış. Aşağıdakinde birinci toplanan saklanmış öğretmenim.
Aynen öyle oğlum bak. Gelmiş senin gibi hani bazen giriyorsun ya derslerde masa altına saklanıyorsun, ben geliyorum seni buluyorum.
Evet öğretmenim.
Ama nerede bulacağımı biliyorum değil mi?
Evet öğretmenim.
Burada da bize bazen toplananı vermez, biz gidip onu buluruz. Ve çok da kolay buluruz. Şimdi konuyu anladık mı?
Evet.
Evet.
Anladık. Sorular çözelim mi biraz?
Evet öğretmenim.
Çözelim. Tek tek birlikte çözeceğiz ha. Kaçmak yok. Beni şu an iyi dinliyorsunuz. Çocuklar, burada bize ne verilmiş?
Birinci toplanan.
6. 6 verilmiş.
Birinci, 6 verilmiş ama bunun adı nedir oğlum?
Birinci toplanan.
Birinci toplanan. Bunun adı nedir?
Kutucuk.
Kutudur.
Kutudur. Ama kutunun bir adı var değil mi?
İkinci toplanandır öğretmenim.
Toplama işleminde. Nedir?
İkinci toplanan.
Aferin sana Berke. İkinci toplanan ve Toplamdır.
Toplam.
Şimdi çocuklar, burada ben ikinci kutuyu mu bulacağım?
Hı hı.
Bulayım. Ne yaptık daha önce? Birinci toplanandan toplama doğru ilerledik. O zaman tekrar yapalım mı?
Yapalım.
Yapalım. Birinci toplananım kaç?
6.
6, 7,
Ben kaça gideceğim? Hemen ilerleyelim. 6, 7. Kaç adım attık?
Bir adım attınız.
Vallahi çok kolaymış ha. Kaç adım attım ben?
Bir adım öğretmenim.
O zaman buraya kaç yazacağım?
1.
1,
1 yazacağım. Yazalım. 6'ya 1 eklersek kaç oldu?
7.
7. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Bu sefer neyi vermemiş?
Birinci toplananı burada vermemiş.
Aferin oğlum. Birinci toplananı vermemiş.
Bir toplam 5.
İkinciyi kaç vermiş?
5 vermiş.
5 vermiş. Toplamı kaç vermiş?
9.
9 vermiş. O zaman ben ne yapacağım artık? Birinci verilmeyen toplananı bulabilmek için ikinci toplanandan toplama doğru ilerleyeceğim. Bunu bir de aşağıdaki apartmanımızda yapalım mı?
Evet öğretmenim.
Bu apartmanımız kaç katlıymış bizim?
20.
20 katlı. Ben kaçıncı kattayım?
Yuh. 20 katlı.
5. kat.
Evet, 20 katlı. Çok kocaman bir binadır oğlum. Biz kaçıncı kattayız?
5.
5.
kat.
5. kattayız. Kaçıncı kata çıkmak istiyoruz?
9.
9.
9. kata çıkmak istiyoruz. <gasps> Biraz yorulacağız ama yine de durmayacağız.
Öğretmenim, öğretmenim, asansör yok mu ya bu kadar büyük bir katta?
İşte asansör bozulmuş oğlum. Elektrik gitmiş merdivenlerden.
Merdivenlerden çıkarsan spor yapmış olursun.
Aferin bak. Ne dedi arkadaşın? Öğretmenim merdivenden çıkarsak spor da yapmış oluruz dedi. O zaman çıkalım. Kaçıncı kata çıkıyorduk?
9.
9. kata. O zaman hep birlikte 5. kattan 9. kata doğru çıkalım. 6, 7, 8, 9. 9'a geldim ama kaç kat geldim? Hadi onu sayalım.
4.
1, 2, 3, 4. Kaç kat çıkmış oldum?
4.
O zaman birinci toplanana kaç yazacağım ben?
4.
4 yazacağım. Şimdi çocuklar aynı şekilde yine devam ediyoruz. 4'ü burada ne vermiş bize? Birinci toplananı vermiş, 2'yi vermemiş. Kaça gideceğim?
8'e.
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 Peki birinci toplananım kaç?
4.
4.
4'ün üzerine artık 8'e doğru ilerleyeceğim. Hep birlikte sayalım. 5, 6, 7, 8.
5, 6, 7, 8,
Kaç kat gittik?
4.
4.
4. O zaman 4'ün üzerine 8'e gidebilmem için kaç kat çıktım?
4.
4.
4 kat çıktım.
Öğretmenim.
Efendim oğlum?
Öğretmenim 4 ile 4'ü topladık 8. 2 tane 4 8 ediyor.
Evet. 2 tane 4'ümüz kaç ediyor?
8 ediyor.
8 ediyor.
Demek ki ortanca kattayız.
Evet, tam ortanca kattayız. Şimdi oğlum geldik dördüncü örneğimize.
Hangisi verilmemiş?
Birinci toplanan.
Birinci toplanan verilmemiş. İkincisi verilmiş. Kaç verilmiş? 7 verilmiş.
7.
Kaça gideceğim?
13.
O zaman 7'nin üzerine 13'e doğru ilerleyecek miyim?
Evet.
Her zaman aynı işlem. Yapabileceğimiz en basit işlem bu. Verilen sayının üzerine doğru toplama doğru gideceğiz. Gidelim. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
9, 10, 11, 13,
Kaç kat çıktık?
6,
6 kat çıktık. 6, 7 daha kaç yapıyormuş o zaman?
13,
13. Çok güzel. Şimdi buraya gelelim. Bize birinci toplanan vermiş. Kaç vermiş?
2.
2 vermiş. İkinciyi vermiş mi?
Yok ver.
Kaçıncı kata çıkmamı istiyor?
10. kat.
10. kata. Apartmanımız burada. Hadi o zaman hep birlikte tekrar ikinci kattan 10. kata doğru ilerleyelim. Kaçıncı kattayız?
2.
Kaçıncı kata çıkacağız?
10.
10. kata.
Öğretmenim biz de 10. katta oturuyoruz.
Gerçekten mi?
Evet.
Çok yüksek değil oğlum.
Çok yüksek. Ben korkuyorum aşağı bakmaya.
Korkuyorsun değil mi?
Hmm.
Biliyorum korktuğunu. Şimdi hep birlikte 10. kata doğru gidelim. Bakalım kaç kat çıkacağız.
Öğretmenim onun adı ne?
Cinali.
Cinali.
Ama istersen Bilal olsun. Olur mu Bilal'cim?
Olsun.
Olsun. O zaman çıkalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaç kat çıktık?
8 kat.
8 kat çıktık.
Yoruldum, ben de yoruldum öğretmenim.
Gerçekten yoruldu. O zaman ne diyoruz? Biz 2'den 10'a doğru gittiğimizde toplamda kaç kat çıkmış olduk?
8.
8,
8 kat çıktık. 2'ye 8 eklersem kaç oldu?
10.
10.
10 oldu. Şimdi geldik son örneğimize ve bu örneğimizde de tekrar aynı işlemi yapalım. Birinci toplanan verilmiş mi?
Yo.
Hayır.
Verilmemiş. Biliyor muyum? Bilmiyorum. İkinci toplanan verilmiş mi?
Evet.
Verilmiş.
Kaç verilmiş?
9,
9.
9 verilmiş. Toplamda ne vermiş?
17,
Çok vermiş.
O zaman çok vermiş değil mi? Kaçtır bu çok?
Çok vermiş.
Kaçtır ama?
17.
17'dir. Evet çocuğum. Şimdi o zaman ben ne yapacağım? İkinci toplanandan toplama doğru ilerleyeceğim. İkinci toplananım kaç?
9.
9. 17'ye mi gideceğim?
Evet.
Evet, hep birlikte gidelim o zaman. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
10, 11, 12, 13, 16.
Kaç kat çıktım?
8.
8 kat çıktım. Burada da gösterelim mi? Hemen gösterelim. Neredeyiz biz? 9. katta mı?